Atatürk'ün Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a mektubu, Tip 3X sunar. Atatürk'ün yazdığı ve Türk sporu için önemli bir direktif olan, üstün görüşünü zikreden mektup şöyledir. Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a, seni cihanda ün almış bir Türk pehlivanı olarak tanıdım. Parlak muvaffakiyetlerinin sırrını şu sözlerinle izah ettiğini de öğrendim. Ben her güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu ve millet şerefini düşünürdüm. Bu dediğini en az yaptıkların kadar beğendim. Onun için senin bu değerli sözünü Türk sporcularına bir meslek düsturu olarak kaydediyorum. Bununla, senden ve sözlerinden ne kadar memnun olduğumu anlarsın. Çoluk çocuğun için sana ufak bir armağan gönderiyorum. O, bu mektubumla beraberdir. Pehlivan, ömrünün tam sağlıkla uzun sürmesini dilerim. Gazi Mustafa Kemal. Atatürk'ün mektubunda eklediği armağan ise şuydu: İş Bankası Umum Müdürlüğü'ne, Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a 1000 Türk Lirası veriniz. Bu para, birinci kanun aylığımdan faiziyle kesilecektir. Gazi Mustafa Kemal. Tip 3X'i takip ettiğiniz için teşekkürler.